Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine e, premiumla evlerde kalma challenge yapacağız. Bu arada ben e, oyuna girdiğimde hiç bu e, şey premiumlu evlere bakmadım. E, inşallah bulabiliriz. Bakalım. Aha. Ama onun yanına ışınlanalım ki anlamasın. Ay, önüne ışınlanmışız. Hmm. Şurada ev tutup ondan sonra mı yapsak ki? Her şeyden önce çatısına falan çıkmamız gerekiyor. Öncelikle boyumuzu küçültüyoruz. Şimdi bir bakalım. Aracın içinde kalabiliriz. Şurada bir tane adam var. Havuzun oradayız şu an, camın arkasında. Ama nasıl gireceğiz oraya onu düşünüyorum şu an. Adam evin içinde. Hmm, nasıl girsek ki? Bir de şeylere bakacağım. Başka var mı diye bir bakacağım. İnşallah vardır. Yok. Maalesef ki yok. Tek premium evimiz bu. Galiba o içerideki az önce gri olan evin sahibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Açık mı? Açık değil. Her zaman gibi şuradan sepetimizi alalım. Arka girişten girelim. Girilmiyor. Oha, direkt girdim. Şu an havuzun orada. Çıkıyor yukarı doğru. Burada kalabiliriz. Ama saklanacak yer yok. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Eğer beni görürse koruma altına alır bu evi. Daha zor olur eve girmek. Evin önüne bir daha ışınlanmamız gerekiyor. Çünkü adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Tehlikeli olabilir. Evin içinde dolanıyor. Galiba en yukarıda. Yok değilmiş. Aa, adam burada. Çaktırmayalım. Çaktırmayalım. Adam evin etrafında geziyor. Ay. Bizi görecek şimdi ya. Ondan korkuyorum. Adam şu anda evden gitti. Arabasıyla, bakın şurada arabası vardı. Yok. Şimdi eve gireceğiz. Girelim. Hı. Şimdi ne yapalım? Havuzu yüzerim biz. Kendi evimmiş gibi. Ondan sonra yukarı çıkalım. Evi hızlıca keşfetmemiz lazım. Tabi biliyordum da yine de bakmak istiyorum eve. Hmm. Şurası neresi? Banyo var burada. Ee, yukarı çıkıyoruz. Heh, yemek bırakacaktık. Adam gelmeden yemek bırakmamız lazım evin içine. En fazla üç tane koyabiliyoruz her birinden. <laughs> Asansör katına yemek bırakıyorum. üç tane mi koydum? Heh, koymamışım. Yatağın üstüne konuluyor mu ki? Ee, o zaman şundan deneyelim. Yok, buraya koymayak ya. Adam geliyor galiba. Evin önüne ışınlanıyoruz. Hadi bye. Adam geliyor mu, ben mi yanlış mı anladım? Cık, gelmiyormuş.
Bir daha bakacağım yine de. Bir de dikkatli bakmamız gerekiyor. Yoksa banlıyorlar. Bir de evlerin oraya duvar gibi bir şey örülüyor. Hiç giremiyoruz bu sefer de. Giremiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir şey var. Ya daha yeni giriyordum. Nasıl giremiyorum? Heh. Şimdi hmm, en yukarı çıkmak istiyorum. Yok, bundan da üstte. <laughs> Yemek bırakmışım buraya. Kalkabilsem bir. Şuralara yemekler falan bırakalım. Asansörün düğmesindeki yok olsun istemiyorum ama. Şimdi şundan da koyalım. Ay, yapamadım. En çok buraya koymayı düşünüyorum. Heh. Bunları da yaptık. Başka konuluyor mu ki? Ha, pasta falan. Pastaları da koyalım. Pastalardan bir tane mi konuluyor? Tamam. Sorun yok. Başka? Başka yok mu? Bir iki tane daha koymak istiyorum çünkü. Başka? Ha, bariyer. İstediğimiz kadar kolayabiliyor muyuz acaba? Anam ne oldu? Oraya da koydum. Şimdi ilerliyoruz. Jacuzzi'mize girelim bir güzel. Keyif yapıyorum. Arkadaşlar şimdi adam geldi kapının önünde. Ben asansörden indim, tam geldi. Beni herhalde banlayamaz değil mi? Yine de kilitleyeyim kapıyı, ne olur ne olmaz. Banlamasını istemiyorum. Başka ev var mı diye gideceğim şimdi. Evden çıkacağım. Evin önüne ışınlanıyorum ki eve gelmesin. Bunun evin önüne ışınlanıyorum da. Neyse ben e, fotoğraf falan çekinecektim tam ya. Bütün keyfimi bozdum. Havuzun başında böyle.
Ee, bir de terasa çıktım, orada jacuzziye falan bindim. Bindim diyorum, oturdum. Ee, çok keyifli oldu. Şuradaki çok garip bir adam, bakar mısınız? P U B G'deki adamlara benziyor. Hop. Scooter benden büyük ya. Elektrikli. İnşallah burada vardı. Ben banka tarafına gitmişim. Ya inşallah vardır, inşallah. Ya iki üç tane ev var. Onlar da şey premiumlu değil. Oha. Kim yaptı bunu? Durun. Girdik. Bu kadar basit. Buraya saklanabiliriz. Ay, duvarın dışına geçtik. Buraya saklanabiliriz. Şu bariyeri şey yapalım. Hı. Şuraya bir tane yatak kurduk şimdi. Burada kalacağız. Ay, buraya gelmesin ya, gözükmesin. Hı. Şöyle. Şuradan bir çıkalım, gözüküyor mu? Oyunun ayarları resmen gitmiş. Şimdiki başka eşyalarla giriliyor mu ona bir bakacağım. Mesela çiçek. Çiçekle giriliyor mu? Direkt çıktım çünkü. Bir bakalım. Galiba çiçek de olmuyor. Başka eşyalarla oluyor mu diye deniyorum. Şu an olmuyor bu da. Başka olmuyor. Denemeyin bence ya. Çok garip bir araç var orada. Şu yeni ev. Premiumsu şu sondaki benim işaretlediğim ev. Özel bir özelliği falan yok yani. Bir girelim. Giriliyor mu ki bundan?
Biri gidiyor. Neyse şuradan şey alalım. Bu arada iki üç gündür video yollayamıyordum bazı nedenlerden dolayı. Düzenli video atmaya çalışacağım. Acaba kasanın içine girebilir miyim ki? Bakın. Gizli yer var mı diye girdim. Gizli yer çıktı burası da. Yeni bir gizli yer keşfettik. Arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz bundan. Ben kasanın içine girmeye çalışacağım. Girdim aha. Şu an kasanın içindeyim. Oha, yanı başımda paralar var. Hmm, başka başka nereye girebilirim ki? Buraya girdik zaten. Şunun arkasında bir gizli geçit varmış. Çatı katı gibi bir yer. Burada da vardır diye düşünüyorum. Hmm. Girilmiyor şu an. Adam evde mi? Ama arabası yok. Ama kendi ışınlanmış olabilir. Niye ışınlanmak yerine araba kullansın ki boş boşuna? Hmm. Bakalım. Yok galiba. Ben şu an saklandım. Evin içinde ayak sesleri var. Adam burada mı bilmiyorum ama. Ya ne yapıyorsun sen? Evden çıktın. Kendi kendine işler yapıyor. Adam evin içinde pencereleri kapattığına göre öyledir. Başka evimiz kalmadığına göre bence videonun sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.